Bu sürece dikkat çekmek ve sporla da Hatay'ımızı gündemde tutmak üzere atasporumuz aba güreşinin on ikinci Dünya Oyunları'na ev sahipliği yapmanın gururunu yaşıyoruz. Bizleri bu süreçte yalnız bırakmayan herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Tekrar hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Hepiniz bu organizasyonumuza, bu sportif yarışmalarımıza hoş geldiniz. Bu organizasyon Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Lütfü Savaş'ın on beş yirmi yıla yakın zamandır vermiş olduğu emeklerin bir sonucudur. Bizlerin de karınca kararınca katkılarıyla dünyaya yayılmıştır. Bugün dünya bir aba güreşi olgusunu en yakından tanımaktadır. Bugünkü organizasyonumuz bir moral organizasyonudur. Bu moral organizasyonu misafir olarak aramıza katılan çok değerli kardeşlerimizin, ülkemizin, Türk milletinin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kendilerine yakın bildikleri ve Türk devletini, milletini ve Hatay halkını desteklemek için, Hatay halkına moral vermek için aramızda bulunmaları bizleri onurlandırmıştır. Onlar başta Almanya, Afganistan, Gürcistan, Karakalpakistan, Özbekistan, Azerbaycan ve İran olmak üzere bu ülkeler bizim acımızı paylaşmak için bütün masraflarını kendileri karşılayarak Hatay'a kadar gelmişlerdir. Hepimizin adına, Büyükşehir Belediye Başkanımızın adına, Hataylılar adına minnetlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Biz aynı acıları kalpten yaşıyoruz. Gelen kardeş ülkelerin temsilcileri, emin olun bugünkü Hatay'daki manzarayı gördükten sonra gözyaşlarını tutamadılar. Bu hepimizin yürek yarasını paylaşmak bu kadar güzel bir duyguyla ancak bu kadar bu gözyaşlarıyla ifade edilebilir. Kendilerine ne kadar şükranlarımı sunsam, ne kadar teşekkür etsem azdır. Onların yerleri daima bizim başımızın üstündedir. Onlara sonsuz sevgiler sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Yurt dışından ve yurt içinden katılan yöneticilerimiz, sporcularımız ve misafirlerimiz, basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Çok kısa bir süre önce çok büyük bir felaket geçirdik. Ama yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Bu esnada on ikinci Dünya Aba Güreşi'nin de tekrar sizlerin sayesinde burada yapılıyor olması bizler için çok büyük bir moral oldu. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum tekrardan. Saygıyla da hepinizi selamlıyorum.
Hediyelerini almak üzere Afganistan Kafile Başkanı'nı alkışlarla sahneye doğru davet ediyorum. Afganistanlı sporculara ve Afganistan Kafile Başkanı'na bizleri yalnız bırakmadığı için çok teşekkür ediyoruz. Gürcistanlı sporculara ve Gürcistan Kafile Başkanı'na bizleri yalnız bırakmadığı için çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla sahneye davet ediyorum. Evet, güreşlerde görev yapacak hakemlerimize de hediye takdimimiz olacak. Hediyesini almak üzere Sayın Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Sayın Eray Özdemir'e de çok teşekkür ediyoruz. Boncuğu alkışlarla sahneye doğru. Hediyelerini almak üzere çok teşekkür ediyoruz. Hediyelerini almak üzere.